Devam ediyoruz. Teknoloji geliştirme bölgelerinin 2020 yılı performansları ölçüldü. Sonuçlar törenle açıklandı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın da katıldığı törende İnnopark Konya 3 ödül birden aldı. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından Ar-Ge ve tasarım merkezleriyle teknoloji bölgeleri zirvesi gerçekleştirildi. Gebze'de Bilişim Vadisi'nde düzenlenen zirvede İnnopark Konya Teknoloji Geliştirme Bölgesi de Teknoloji Geliştirme Bölgeleri 2020 yılı Performans Endeksinde önemli başarılara imza attı. İnnopark Konya en iyi gelişme gösteren teknoloji geliştirme bölgeleri arasında Türkiye birincisi, en iyi kuluçka faaliyetinde bulunan teknoloji geliştirme bölgeleri arasında Türkiye birincisi, erken araştırma kategorisinde ise üçüncü oldu. İnnopark'ın ödülünü Konya Sanayi Odası Başkanı Memiş Kütükçü, Necmettin Erbakan Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Oğuz Doğan ve İnnopark Genel Müdürü Profesör Doktor Fatih Mehmet Botsalı, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın elinden aldı. İnnopark ayrıca ülkemizdeki faal olan 63 teknoloji geliştirme bölgesi içinde genel sıralamada 17. sırada yer aldı. Konya Sanayi Odası Başkanı Memiş Kütükçü, İnnopark'ın başarısının her geçen gün arttığını ve bu başarısının da tescillendiğini söyledi.